Yeni bir Metin iki videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videoda kostümlerde kalmıştık. Efsun attık, gelmemişti. Ben geçen yine videosuz attım. Böyle on beş pençe, on beş bıçak, on beş kılıç geldi. Aslında kılıç veya kılıç yerine büyü olsaydı çok daha iyi olur. Çünkü büyü eksiğimiz var. Şöyle fişe on beş kılıç, on beş çiftler geldi. Bir önceki videoda gösterdim, hatırlamıyorum. Bir de şöyle bir tane on beş bıçak, on beş pençeli aldım. Bunların ikisini çift el yapacağım, öyle kullanacağım. Şu başlığa daha bir şey gelmedi, böyle on beş büyüyle bıraktım. Bu sonra arkadaşlar şöyle balıkları falan da topladım ve daha toplayacaklarım da var. Zaten e, ay ışıkları falan hepsi depoda duruyor. Onlara da açacağım. Şöyle şu envanteri hepsine destek olarak kullanacağız. Ondan sonra şöyle seti tamamladık. Şöyle bir tane on x aldık. Şöyle bir tane de yeşim aldık. Bu yeşimi kırk beş won'a buldum, aldım. Bu yeşimi de on beş won aldım. Bunu şu bir arkadaştan aldım. Şu, şu arkadaştan aldım. Ona da teşekkür ederim. on beş won'a aldım. Ve yeşimi de aslında bunu bu arkadaşımın sayesinde aldım. Sağ olsun Mücahit, hani çok eski bir arkadaşım. Ona da buradan selam olsun. O verdi, borç verdi, on beş won bunu aldım. Buna da kırk won borç vermişti, onu aldım. Yani bana elli beş won borç verdi. Sağ olsun, öyle ikisini onun sayesinde aldım. Ona da teşekkür ederim buradan. Selamlarımı iletiyorum. Şöyle şunu bir fasulyeyle hemen bir basalım. İlk önce on x'den başlayalım. Zaten yeterince fasulyemiz var. Şey, ilk önce yeşimden başlayalım. Artı bir. Umarım zorlamazlar. Zaten yirmi bir tane bunda vardı. Diğer pazar çarında da var biraz. Artı üç geçerse çok iyi olur. Artı iki. Artı üç. Hadi bakalım. Yine yaktı. Artı iki. Artı üç. Artı iki yakıyor ya bu. Elması ne güzel geçirmiştik. Direkt dörtte dört yaptık ama. Şöyle artı üç. Artı iki. Neden böyle yaptı ki? Neyse bu şimdi şöyle artı üçte kalsın da şu on x'i de atalım. on x'i büyük ihtimalle zorlamaz. Allah da artı birde yandı ya. Şöyle artı iki. Hadi canım, bu ne ya böyle? Dur şunu bir takayım da. Böyle yapmaması lazım ya.
Zaten bu aralar dedim yeşil şans kutusu alayım. Bekçi tılsım ve kemik için. yirmi won falan da öyle bir zarara girdim. Çıkmadı ya, hiçbir şey çıkmadı yani. E, işime yarayacak hiçbir şey çıkmadı. Bu neden böyle yaktı ki şimdi? Artı üç. Evet arkadaşlar, bu artı dört oldu. Ben bir pazar çarıma gireyim. Diğer fasulyeleri de alayım. Arkadaşlar şöyle dört tane yeşil, bir tane mavi fasulye aldım. Şöyle şunu da atalım. Hemen maviyle artı dördü atalım. Çok güzel, artı dört oldu. iki bin dört yüz H P veriyor. Zaten H P'miz çok az. on K H P oluyor. Hani yeşimi o yüzden tertemiz almak istedim. Şu arkadaşlar YouTube'a selam söyle. Aleykümselam, buradan ona da selamlarımızı iletiyoruz. Arkadaşlar şöyle seti takmadan bir denemek istiyorum. Şöyle şu bir arkadaşım var eskilerden. Şöyle vuralım. on dört K ama simyasız vurduk tabi. Şöyle simyayı açalım. Da şöyle yeşimi de takalım da. Bakın şu an on K. Şöyle on dört buçuk K, on x'i de gelecek. Set bonusu aşağı yukarı on yedi on sekiz K olur. Şöyle bir daha vuralım. yirmi beş K atıyor. Yani bence normal yani, düşük level. Yani aslında şöyle yarıyı da göstermek istiyorum. kırk üç yarı var yani. kırk üç yarıya yirmi beş K, yirmi altı K. Şimdi şu on x'i de takalım ve setimiz hazır olsun. Arkadaşlar şu an set hazır ve set bonusunu da alıyor. Zaten önemli olan set bonusu. Şu an H P ne kadar oldu? on altı buçuk. Daha fazla artabilir mi? Böyle cevherleri eklersek belki artabilir. Şöyle bir daha vuralım. otuz K. otuz K normal. Ben aslında otuz K'dan fazla bekliyordum ama ama hani hiçbir şey basmadı. kırk üç araya otuz K bence güzel yani. Şöyle bir daha deneyelim. yirmi yedi K. Normal, bakalım şöyle bir C bire gireyim de ben şöyle birkaç kişiye deneyeyim bakayım nasıl olacak. Bloklama kaç verecek? dokuz verecek. Aslında iyi ya, çünkü düz atak falan da yiyorum. Ona göre şey aldım. Şu arkadaş da bir B S yolladı. B S mi yolladı? P M yapmış. Ben de B S sandım. Bir bakalım başlar sonra vururuz bir tane de.
on sekiz K oldu. Ama şöyle bir bir de kılıçla deneyelim. Şöyle on bir beceri on yarayla. Bu da yirmi yedi K normal. Bakalım her şey tam olduğunda hani ona göre şöyle markaları falan da basacağım zaten. Saldırı markaları, balıklar olsun mesela, bekçi tılsım falan olsun. Şöyle enerji kristali falan. Hani her şeyi ayarladığımda bak. Sizce böyle her şeyim tam olduğunda kaç K atarım? Hani ben böyle var kafamda böyle bir damega var ama hani bakayım siz de yorum olarak atarsanız sevinirim. Arkadaşlar şöyle seher yelinden birini yakaladım. Zaten bunları da hiç sevmiyorum açıkçası. Böyle on K yiyor. Şöyle şu yüz yirmi levele bir tane ruh atalım. on üç K, bir de şiddetli dokuz buçuk K. Şuna da mı vursak acaba? Şuna da dolu vuralım. Bu da on dört K vurdu. Öldü. Şu arkadaş beni kovalıyor da. Arkadaşlar şöyle yan çardan beş tane yeşil şans kutusu aldım. Şunları bir açalım. Cesaret pelerini, yansıtma bileti, tecrübe yüzüğü, kart, küçük ekleme, depo şeyi. Son bunu açtık mı? Çıkmadı. Arkadaşlar bunlar da normalde hani yedi buçuk M'ye kadar gidin. Fazlası çok şey alıyor. Çok para yiyor yani. Bakalım umarım bekçi tılsımı çıkarsa belki yarın bir hani ufaktan bir V S videosu da çekebilirim. Çünkü daha her şeyim tam değil. Şöyle şunu açalım. Yine çıkmadı. Bakalım kemik çıksa da bu da işime yaramıyor ki. Şöyle yine aynısı. Kutsama bunu alayım çünkü bunu bir won'dan falan satarız. Bir won, bir buçuk won'a. Şöyle general çıktı. Hızlandırıcı. Mor iksir. Hadi bir tane bekçi versen yeter bize ya. Arttırma kağıdı alayım mı ki ya? Lazım da değil ki, geç gitsin ya bak.
Neyse son bir tane. Umarım bundan çıkar. Çıkmasa sağlık olsun, zaten çok açtım çıkmadı yani, alıştım artık. Kutsama bunu da alayım ya. Yani hiç yoktan bunların parası çıktı. Yani şöyle iki tane bunların parası çıktı. Yani üç won atsak bunlar da zaten yüz M yapıyordu. Aşağı yukarı da yüz M'de açmaya gitse iki yüz M. Yani hiç yoktan zararda değiliz. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum çünkü yapacak bir şey yok. Sandıkları falan açmayacağım. Ay ışıkları falan hepsi duruyor. Bir de altın canavar üçlüsü bu markalar için. Onları da önümüzdeki günlerde yaparım. Belki V S videosu ikinci video olabilir. Hani bir tane daha şu sandıkları açma videosu falan yaparım. Ondan sonra en son videoyu büyük ihtimalle V S videosu yapacağım. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.